Herkese selam arkadaşlar, TÜGVA T V'den Tekno Gündem programında bugün sizlerle beraber Instagram'ın yeni kullanıma sunduğu bazı özelliklerden bahsedeceğiz. Gelin hep beraber bakalım. Öncelikle Instagram Reels'ta para kazanma dönemini başlatıyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Instagram Reels paylaşan içerik üreticilerine ödeme yapacağını duyurdu. Reels'ın popüler hale gelmesiyle birlikte Instagram Reels içerikler üreten içerik üreticilerine teşvik amaçlı iki bin yirmi iki yılında bir milyar dolar bütçe ayırdığını açıkladı. Bildiğiniz gibi Instagram iki bin yirmi bir yazında rozetler özelliğiyle canlı yayın yapan içerik üreticilerine bonus ödemeler yapmıştı. Instagram şimdi de aynısını Reels paylaşan içerik üreticilerine yapmayı planlıyor. Peki sistem nasıl çalışacak? Instagram tüm dünyada Reels paylaşan kullanıcılara toplamda dediğimiz gibi bir milyar dolar ödeyeceğini duyurdu. Hatta sistemin ekran görüntüsü dahi paylaşıldı. Instagram size Reels çekmeniz için belli bir görevler verecek. Görevler tamamlandıkça, videolarınız izlendikçe dolar üzerinden ödemeler alacaksınız. Kur farkını da dikkate aldığımızda Instagram'ın iki bin yirmi ikide ülkemizde kullanıcılara yüz binlerce T L ödeme yapması bekleniyor arkadaşlar. Ödeme almak için tıpkı rozetler özelliğinde olduğu gibi elbette vergi mükellefiyetiniz bulunmalı arkadaşlar. Resmi bir işletme sahibi olmanız gerekiyor yani. Instagram'ın bir diğer yeni çıkarttığı özellik ise gerçekten tartışma yaratabilecek bir özellik gibi gözüküyor. Yüzünü taratmayan hesabına giremeyebilir arkadaşlar. Instagram birçok kullanıcının telefonlarında ortaya çıkan yeni bir özelliğe göre sizin gerçek bir kişi olup olmadığınızı anlamak için selfie videosu çekmenizi istiyor. Bu videoda yüzünüzün her açısını göstermeniz gerekecek. Bir anlamda Instagram hesabınıza erişmeniz için yüzünüzü tanıtmanızı isteyecek. Instagram günden güne saldırı amaçlı ya da takipçi sayısını gerçekçi olmayan bir şekilde artırmak için kullanılan daha fazla bot hesaba ev sahipliği yapıyor. E bugüne kadar bot hesaplara dair kesin bir çözüm bulunabilmiş olmasa da bazı kullanıcıların karşısına çıkan yeni özellik Instagram'ın bu konuda kesin bir çözüm almaya çalıştığını gösteriyor. Twitter'da bazı kullanıcılar Instagram'a giriş yapmaya çalışırken farklı bir ekranla karşılaştıklarını ifade etti. Bu ekran kullanıcılardan selfie videosu doğrulaması istiyordu. Aslında uzun zamandır test edildiği görülen, Türkiye'de de pek çok kullanıcının karşılaştığı bu özellik son günlerde yavaş yavaş herkeste açılmaya başlamış gibi duruyor. Instagram'ın selfie videosu istediği sayfalara göre platform videoda yüzü bütün açılardan kaydetmek istiyor. Selfie videosunun ana amacının ise sizin gerçek bir insan olup olmadığınızı doğrulamak istediği belirtiliyor. Özelliğin yeniden test mi edildiği yoksa yayınlamaya mı başladığıysa henüz bilinmiyor. Meta henüz bu yönde bir açıklama yapmadı. Instagram'ın ve Facebook'un çatı şirketi Meta daha önce Facebook'taki yüz tanıma özelliklerinden biri olan fotoğraflarda otomatik kişi etiketleme özelliğini devre dışı bırakmıştı. Bu kapatılan özellik yıllar boyunca gizlilik tartışmalarına ev sahipliği yapmıştı. Peki Instagram yeni gelen özellikle birlikte selfie videomuzun gizli kalmasını sağlayacak mı?
Bilmiyoruz. Meta'nın ekranda belirttiğine göre Instagram'a gönderdiğimiz selfie videosu yüz tanıma ya da biyometrik veri toplama amacı taşımayacak. Video Instagram'da hiçbir şekilde görünür olmayacak ve otuz gün içinde tamamen silinecek. Yine de Facebook'un geçmiş skandallarını düşünecek olursak pek çok kişinin bu özellikten şüphe duyması tabii ki kaçınılmaz. Bir diğer konu ise arkadaşlar, Instagram geçtiğimiz haftalarda hikayeler kısmında kullanabileceğimiz yeni bir özelliği test etmeye başlamıştı. Sen de ekle isimli bu özellik herkesin kullanımına sunuldu. Instagram son dönemde platforma çok yeni özellikler getirdi. Özellikle Reels'lara olan ilgiyi artıracak ve platformu video odaklı bir hale getirecek olan özelliklerin yanında bir yandan da hikayelere çeşitli yenilikler geliyor. E bunlardan en çok dikkat çekeni şimdiye kadar yalnızca yüksek takipçili hesapların kullanabildiği bağlantı ekleme özelliğiydi. İlk olarak yukarı kaydırdan bağlantı etiketine dönen özellik ardından tüm kullanıcılar için sunulmuştu. Şimdi ise Instagram hikayelere kullanıcıların etkileşimini artıracak yepyeni bir özellik getirdi. Instagram hikayeler özelliğini hayatımıza soktuğundan beri uygulamanın bu kısmında da etkileşim yüksek tutmak için elinden geleni yapıyor. Anketler, tepkiler, soru, cevaplar gibi özelliklerle kullanıcıların birbiriyle etkileşim kurmasını sağlayan bu platform Sen de Ekle isimli bu yeni özelliğiyle de aynı yoldan ilerliyor. Hikaye sekmesinde çıkarmalar arasında yer alan Sen de Ekle özelliğiyle kullanıcılar kendi çektikleri fotoğrafları ya da paylaşmak istedikleri içerikleri konsept halinde paylaşıp diğer kullanıcılardan da kendilerininkini eklemelerini isteyebilecekler. Böylece belirlenen konsept hakkında bir nevi hikaye zinciri oluşmuş olacak. Aynı zamanda kullanıcılar söz konusu konsept hakkında zincire eklenen tüm içerikleri tıpkı bir etikete tıklayıp o etiketteki gönderileri gördüğümüz gibi görebilecekler. Bu hafta da Tekno Gündem programımızın sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.